Şu anda kuluçka makinemize 80 tane yumurta koyduk. Çalıştırdık. Sonuca bakacağız. Size ileride sonuçları göstereceğim. Makinamız çalışmaya devam ediyor. Şu anda ikinci güne girdik. Ben makineye hiç ısıtmadan, yani makineyi hiç çalıştırmadan yumurtaları yerleştirdim ve çalıştırdım. Edindiğim bilgi şu şekilde 3 saat yakına, 3 saate yakın zamanda makinenin sıcaklık değeri ancak 37.8'e gelebildi. 3 saatte bunu yapabildi ve nemi de 60'a bu aralar geldi. Ve bu seyirde devam ediyor. Makinemizin bu şekilde 37.8 ve 60 nemi bu şekilde devam ediyor. Yalnız burada gene ılık su vermeye devam ediyoruz. Bir de yan tarafa bir şişesiz bir giriş daha yaptım. Buraya gece çok geç vakitler hava soğuduğu zaman çok az bir ılık su ve hafif bir sıcak su koyuyorum. Çok az, bir kaşık yeterli. Bir yemek kaşığında iki tane şuraya dökebilirsiniz. Sabaha kadar sizin neminiz 55'ten aşağı kesinlikle düşmez. Makinemizin viyollerin dönme şekli de nasıl olduğu ortaya çıktı. Viyoller çok 2 saatte bir, her kuluçka makinesi 2 saatte bir döndürüyor ama bu çok az çeviriyor. Yani bir yüzünü gösterecek şekilde çeviriyor. Çok az ve yavaş çeviriyor. Bir yüzü gösteriyor, duruyor. Bu şekilde 2 saatte bir, 2 saatte bir bütün yüzlerini şey yapıyor. Bu arada şey de dönüyor, yumurta da dönüyor makinenin içinde. Çünkü altı düz olduğundan üstteki dönen mekanizma yumurtayı da hafif döndürüyor. Çok yavaş döndüğü için o oluklardaki yumurtalar hiçbir tarafa kaymıyor. Durum iyi. Bu şekilde devam ediyoruz kuluçkamıza. Bugün 5. gün, makinemizin durumunu sizlere göstermek istiyorum. Sıcaklık 55-60 arası hiç değişmiyor. Gene 37.8'de Sıcaklığımız bu ayarda hiç bozmadan gidiyor. Ayrıca şöyle küçük bir pet koydum buraya. Küçük. Bu pet yetiyor. 21 gün size bu pet yeter. Bunun içindeki su. Yalnız ılık su olsun, sıcak su olsun koymanız gerekiyor. Aynı zamanda oda sıcaklığı 22 derecenin altında çalıştırmayın. Zorlanırsınız. Buraya da ayrı bir giriş yaptım. Buradan da bu petin benzerini takacağım. Yani 18 günden sonra da onu takmayı düşünüyorum. Şu anda size söylemek istediğim bir konu daha var. Sıcaklığımız 37.8'de, devamlı 37.8'de. Bakın yandığı zaman bile 37.8 olduğunu göreceksiniz. Çünkü 37.7'ye düşüp de sönmüyor. Veya 37.7'de yanıp 37.8'de sönmüyor. Yani bu devamlı 37.8 olarak makinemiz çalışıyor. Ve fanımız da devamlı çalışıyor. Yani fan hiç durmadan çalışıyor. Bu makinemiz daha önce ilk videonun başında gösterdiğim gibi bombeli ve UFO'ya benzer bir makine. Ters şey yapılmış, fanı ters takıldığını söylemiştim. O tüm şeylere bombeli yerden nem ve sıcaklığı çok iyi iletiyor. Bakın 37.8'de gene yandı. Yani zaman mevhumu koymuşlar. O tekrar makineyi faaliyete geçiriyor. O zaman da makine devamlı 37.8'de devamlı sabit sıcaklık veriyor. Kuluçkamızın bugün 10. günü. Sıcaklık ve nem değerleri gayet güzel gitmekte. Makine kendini güzel ayarlayarak devam ediyor. Şu anda nemimiz 56 ve o sıcaklığımız 37.8 olarak devam ediyor. Epilons 80 tavuk yumurtalı makinamızın bugün 18. günü ve döl kontrolü, yani oluşum kontrolü yapacağız. Civciv gelişim kontrolünü yapacağız. Buna göre sonuçları bildireceğiz. Evet, makinemizin gelişim kontrolünü yaptık. Yumurtaları tekrar dizdik. Oradaki çarkı alarak dönmeyi engelledik. Şu anda 80 yumurta kapasiteli bu makinemizin 16 tane oluşmamış dölsüz yumurtası çıktı. Yani 64 dolu yumurtamız var. Bunlardan da kaç tane çıkacağını artık ileride çekimlerde göstereceğiz. Bugün 21. gün bitmiştir.
Ve çıkanlar burada gözüküyor. Bunları ana kucağına alacağız. Çıkmaya devam ediyor. Bu şekilde civcivlerimiz görünüyor. Epilons'a çok teşekkür ediyorum. Makinenin kapağındaki bu buğulanmalar makineyi açmadan dolayı meydana geliyor. Makine normal çalışırken hiçbir zaman buğu yapmıyor. Burada da son kalan civcivlerimiz makinede. Epilons 80 kuluçka makinemizin sonuçlarını veriyorum. 63 tane sağlıklı civcivimiz çıkmıştır. 80 yumurtadan. Bu makinenin çok mükemmel olduğunu gösteriyor. Çok sağlıklı bir makine. Emeğim boşa gitmedi. Çok memnunum.